Yoğurma kabımıza yarım paket yaş maya, yaş mayanız yoksa bir paket kuru maya kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kadar tuz, bir buçuk yemek kaşığı kadar şeker, bir çay bardağı ılık su, bir su bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ. Dibinde bir tatlı kaşığı kadar kalsın ki en sonunda hamurumuzu toparlamamız için gerekli olacak. Bir tane yumurtanın akı sarısı üzerine kullanacağız. Güzelce karıştıralım. Tuzu, şekeri, maya, mayayı eritmek için güzelce karıştıralım. Ben un dört buçuk beş su bardağına yakın un kullandım. Her un farklı olabilir. Hafif ele yapışan bir hamur olması lazım. Çok katı bir hamur olursa güzel sonuçlar elde etmeyiz. Sonra açmam niye sert oldu, neden yumuşak olmadı demeyin. Hamurumuz poğaça hamur olsun. Hamurlarımız ne kadar güzel yumuşak olursa tariflerimiz o kadar güzel olur. Biraz hafif ele yapışması lazım hamur dediğim. Çok sert olursa iyi olmuyor. Şöyle dibinde koyduğumuz yağı elimizle şöyle yediriyoruz. Hamurumuzu güzelce topluyoruz. Her hamurda bunu yapabilirsiniz. Güzel toplamak için elinize yapışmayacaktır hamurunuz. Güzelce yoğurarak toplayabilirsiniz. Yoksa öbür şekilde bayağı bir elinize yapışıyor. Bu işlemi yapabilirsiniz. Streçle şöyle ağzını kapatalım. Streç yoksa beyaz poşetle de üzerine de kapağını kapatıp hava almaması için güzelce mayalanması lazım. Bir saat kadar mayalamaya bırakıyoruz. Mayalandıktan sonra on on bir bezeye bölüyoruz.
Öncelikle güzelce yoğuralım. Havasını alalım ki daha güzel olsun hamurumuz. Şöyle üzerleri beze yaptıktan sonra üzerlerine bir çay kaşığı kadar margarinimizi koyuyoruz. Oda sıcaklığında olması lazım margarinimiz. Hafif böyle bir yumuşak olması gerek. Bir on dakika böyle bekletelim, mayalansın. Mayalandıktan sonra gördüğünüz gibi açıyoruz. Rulo yapıyoruz. Hepsini bu şekilde yapalım. Sonra kıvıralım, birleştirelim. Ve tepsimize yağlı kağıt serip hepsini üzerine koyalım. Siz tepside mayalabiliyorsanız on yirmi beş yarım saat mayalamanız lazım. Ben fırında mayaladım. Fırınım hafif böyle bir ılıttım ben fırınımı. Kapattım. Ondan sonra fırınıma koydum açmalarımı. Öyle güzelce on beş dakika kadar güzelce kabardılar. Bu şekilde fırın açık olmaması lazım. İçi ılık olması lazım. Ben böyle mayalıyorum. Bakar mısınız ne kadar güzel kabardı. Ve fırınımın ayarını pişirme derecesine getiriyorum. Altı yüz kızarana kadar yüz doksan derecede, yüz seksen derecede veya yüz doksan derecede pişiriyoruz altı üstü kızarana kadar. Afiyet olsun.